Minik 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 kelebek, minik kelebek, minik kelebek. Uç özgürce, durmak ne demek, durmak ne demek, durmak ne demek? Altta gezinme, yüksekte dolaş, yüksekte dolaş, yüksekte dolaş. Çalış çabala, en başa ulaş, en başa ulaş, sen ulaş. Uç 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 uç, koş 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 koş.
Teşekkürler, mersi. Devam edip gelecek efendim.
Hayır efendim, hayır, kesiyoruz.
Kesiyor muyuz?
Evet efendim.
Niçin efendim?
Sebebini sayın denetim müfettişimiz anlatacak. Buyurun lütfen.
Buyursunlar efendim.
Efendim bu program aceleye geldiği için çekildikten sonra değil de çekilirken denetleyelim dedik.
Evet, söylemiştiniz efendim.
Olsun, bir daha tekrarlayalım. Bizde adettir, bir şey böyle 3-5 defa tekrarlarız.
Haklısınız. Arızaları bile 3-5 defa tekrarlıyorsunuz.
<laughs> Efendim şimdi malumunuz televizyon yayınlarının da bir kaidesi var, öyle değil mi?
Şüphesiz.
Zararlı neşriyata zamanında müdahale şart oluyor.
İyi ama bizim şarkıda sakıncalı bir yer mi var ki? <laughs>
Sakıncalı değil efendim. Mahzurlu.
Mahsurlu mu?
Mahsur kelimesinin yanında sakınca gözyaşları içerisinde kalır. O minik kelebek, minik kelebek tamam.
Tabii tamam efendim. Kocaman kelebek, ayı kadar kelebek demiyoruz ki, böyle minicik zaten kelebek. <laughs>
Arz ettim efendim, bizim de bir itirazımız yok.
Evet.
O minik kelebek tamam. Lakin o uç özgürce uç durmak ne demek? Ne demek?
Anlamadınız mı?
Anlayamadım.
Özgürce uç kelebek durma demek.
Ha, kelebek dilediği gibi uçsun, İstediği haltı karıştırsın, anarşik olaylara karışsın, devletin ve milletin bütünlüğünü tehdit etsin, sonra kanun namına dur deyince durmak ne demek?
Heh.
Yok öyle şey, yok öyle şey. Bu kelebek dağ başında mı yaşıyor?
Öyle ya, kelebek dediğiniz ana caddede yaşar.
Vallahi nerede yaşarsa yaşasın bu memleketin kanunlarına uymak zorunda.
Kelebek mi?
Yok karga.
Hangisi efendim?
Neyden bahsediyoruz?
Kelebekten.
Evet.
Kanunlara uymak zorundadır.
Evet.
Vergisini vermek zorundadır.
Evet.
Evet.
Zamanı gelince de askere gitmelidir.
Tabii.
Kelebek.
Evet.
<laughs>
Yok canım, o kadar da değil. Dişi kelebek hiç askere gider mi?
Çok mantıklı. Peki ne yapacağız şimdi o zaman?
Efendim şimdi lüzum hasıl olduğu üzere şu ikinci satırı...
Makaslayacaksınız.
Hayır.
Arşive kaldıracaksınız.
Yo.
Anladım. Yorgun savaşçı ilan edeceksiniz.
Nasıl yani?
Yakacaksınız yani.
Efendim yayın yasaklarına uygun bir hale getireceğiz.
Nasıl olacak bu iş?
Şimdi yardımcımla şipşak hallederiz. Alışkanlık ne de olsa.
Buyurun, buyurun.
Susun çocuklar, susun. Sessiz.
Efendim şöyle düzelttik.
Evet efendim.
Uç özgürce uç, durmak ne demek yerine dur sakince dur, uçmak ne demek diyeceksiniz.
Evet. Minik Kelebek şarkısını böyle mi söyleyeceğiz?
Bir deneyin, çok seveceksiniz.
Anlaşıldı değil mi çocuklar? Susun! Şşt, konuşmayın. Şimdi denetimci amcaların istediği şekilde söyleyeceğiz.
Teşekkür ederim.
Hazır? 3, 4.
Minik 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 kelebek, minik kelebek, minik kelebek.
Dur.
Dur sakince uçmak ne demek? Uçmak ne demek? Uçmak ne demek?
Nasıl? Münasip değil mi?
Çok münasip efendim. Yani son derece münasip. Yani bundan daha münasip olamaz.
Bir şey biliyoruz değil mi?
Tabii. Şüphesiz. Minik kelebeğe dur bakayım. Uçmak ne demek diyoruz. Zaten kelebek dediğiniz hiç uçar mı? Kelebeğin uçtuğu nerede görülmüş efendim? Sen inek misin lan?
Kime diyorsunuz?
Kelebeğe diyorum efendim. Sen inek misin de uçmaya hevesliyorsun ha? Seni kerata seni. Kelebek dediğin böyle sakin sakin durur. Çayırlarda otlar.
Kelebeğin otlaması bitti mi?
Bitti efendim. Biz devam edebilir miyiz?
Maalesef devam edemeyeceğiz. Çünkü şu sondan ikinci mısrada da cüzi bir tadilat yapmamız iktiza ediyor.
Öğretmenim, bu amca Arap turist mi?
Şşt, sen geç yerine, çok konuşma bakayım.
Bir şey mi dediniz?
Hayır efendim, ben kelebeğe söyledim.
Ben de onu diyordum.
Evet.
Altta gezinme, yüksekte dolaş denir mi?
Denmez mi öğretmenim?
Denmez mi?
Şarkıda denir de ekranda denir mi beyefendi? Ne demek altta gezinme, yüksekte dolaş? Baba baba baba.
Hayır anlayamadım yani, Türkçe olarak mı yoksa İngilizce olarak mı denmez?
Türkçe konuşuyorum beyefendi.
Bundan daha açık Türkçe mi olur beyefendi? Altta gezinme, yüksekte dolaş. Yani ey kelebek, ey güzel cici kelebek sen var ya, sen gel bakayım buraya. Altta gezinme de yüksekte dolaş. Bunun tercümesi bu. İçine sıçtığımın kelebeğinden başlayacağım şimdi.
Efendim niye sinirleniyorsunuz? He? Niye masamı çomaklıyorsunuz? Niye kelebek silkeliyorsunuz? Halinize bakın, kıpkırmızı oldunuz.
Efendim kelebek kaldırdım da ondan. Ne de olsa ağır hayvan.
Altta gezinme, yüksekte dolaş. Yani zenginlerin arasında dolaş. Onları gözle, servet düşmanlığı yap minik kelebek. Öyle mi oluyor?
<laughs> Haklısınız. Suçumu itiraf ediyorum. Avukatımla görüşebilir miyim? Bana ne be, bu şarkıyı ben mi yazdım Allah Allah?
Siz yazmadınız ama siz okutuyorsunuz. Üstelik onca minik çocuğu da alet ederek.
Ya bu herif var ya manyak ha.
Evet.
Haklısın çocuğum, haklısın. Çok konuşma!
Efendim beni buraya konuşayım diye oturttular.
Siz konuşun efendim, siz böyle devamlı konuşun işte güzel güzel. <laughs>
Efendim şöyle düzelttik. Altta gezinme, yüksekte dolaş yerine fazla gezinme, git bir dalda dur.
Çalış çabala en başa ulaş yerine de kanat çırpmadan yerinde otur.
Otur, otur.
Tamam mı?
Tamam, derhal hallediyorum şimdi efendim.
Teşekkür ederim. Bir dakika, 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 bir dakika.
Gerisinde şimdi ne varmış gerisinde?
Efendim, neşriyat-ı umumide mahsur münaza edilen yerlerde fevkalade dikkat etmek icap eder. O yüzden şuralarda biraz kısaltmak durumundayım.
Evet.
Lütfen kusuruma bakmayın.
Yok efendim, siz buyurun işinize bakın. Ya susun çocuklar, susun! Kesin!
Kestik efendim, buyurun.
Buyurun efendim.
Minik Kelebek şarkısını bu vaziyette mi okuyacağız?
Efendim mecburen. Öyle her ekrana çıkan aklına estiğini söylerse olmaz.
Olmaz. Bakın çocuklar, şöyle değiştiriyoruz. Çalış çabala en başa ulaş yerine kanat çırpmadan yerinde otur denecek.
İyi ama öğretmenim bizim dansımız ne olacak şimdi?
Sen sözlere uy, gerisine karışma. Hadi bakayım. Hazır. 3, 4.
Minik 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 kelebek, minik kelebek, minik kelebek. Dur sakince uçmak ne demek? Uçmak ne demek? Uçmak ne demek? Fazla gezinme, git bir dalda dur, git bir dalda dur, git bir dalda dur. Kanat çırpmadan yerinde otur, yerinde otur, sen otur. Dur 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 dur, git otur, git otur.
Efendim kesiyoruz.
Niye kesiyorsunuz efendim? İşte değiştirdiğiniz şekilde okuyoruz şarkıyı.
Efendim güfte olarak evet de bestede de nazar dikkatimizden kaçmaması elzem bazı durumlar var tabi.
Ne gibi efendim?
Şimdi biz nasıl söylüyoruz? Minik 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 kelebek, minik kelebek.
Evet öyle minik kelebek diye söylüyor.
Bu müzik bizim müziğimiz midir?
Asla değildir efendim. Katiyen.
Değil mi? Çocuklarımıza milli, tarihi ve hamasi müziğimizi öğretmeliyiz. Yarınlarımızın teminatı olan şu güzel yavrularımızı böyle saçma sapan müziklerle iftihar etmek gerçekten çok garip oluyordu.
Çok haklısınız efendim. Ne yapmamız lazım geliyor acaba?
Mesela şöyle yapabiliriz. <clears throat> Minik kelebek, minik kelebek.
Minik kelebeğe bakın. Ne hale geldi.
Beğenemediniz galiba.
Oldu mu ama?
İlle de bu olsun demiyoruz. Dünya kadar makam var.
Efendim şöyle bir şey de olabilir. Şu an aklıma geldi izninizle.
Buyurun. Çok zor bir makam galiba.
Minik minik kelebek uçmasın uçmasın, kanadını kanadını açmasın.
Beyefendi siz de o kadar ıkındınız, çıka çıka bu mu çıktı böyle?
Kusura bakmayın efendim, aceleye geldi biraz.
Belli.
Efendim gördüğünüz gibi muhtelif şekiller bulmak gayet mümkün.
Evet.
Yeter ki insan aramasını bilsin.
Sayın izleyiciler, Bahçeli Evler ilk bölüm öğrencileri şimdi sizlere Minik Kelebek isimli şarkı... Affedersiniz, özür dilerim, affedersiniz. <clears throat> Muhterem zevat-ı kiram. Bahçeli Haneler Mektebi İptidai talebeleri şimdi sizlere Minik Kelebek isimli şarkıyı teganni edeceklerdir.
Minik kelebek, miniksin kelebek. Dur sakince dur, uçmak ne demek? Fazla gezinme, git bir dalda dur, kanat çırpmadan otur. Özgürce uçmak tehlikelidir. Uçan ya hain ya da delidir. Uçan ya hain ya da delidir.